Şey yapacağız. Ee, ne maçı yapsak? Ee, şöyle bir Süper Lig maçı yapacağız. Ee, ben Adana Demirspor'u yok be. Bekle arkadaşlar, Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız P L S'de. Evet, ben Galatasaray'ı aldım. Fenerbahçe'de rakibim. Bu arada bu oyunda Adana Demirspor'a Adana Bulles yazıyordu. Fenerbahçe'de Kad- Kadıköy yazıyordu. Galatasaray'a da şey yazıyordu. Lions yazıyordu. Ne alaka? Evet. Kerem verdi pasını. Mauro Icardi. Icardi. O da verdi. Dubois. Mertens. Bu arada oyun kasıyor ya. Mertens. Evet tamam. Nasıl? Hadi ya. Alioski. Mertens. Mertens kaptı. Mertens verdi. Icardi offside. İrfan Can Kahveci. Attila Szalai. Attila Szalai. Gönderdi. Mihazais. Mihazais. Victor Nelsson bıraktı Oliveira. O da bıraktı Kerem'e. Hadi Kerem. Hadi Kerem. Aa, hadi be. Kendi kalesine gidiyordu. Aha. Faul Ferdi Kadıoğlu. Juan Mata. Kaleyi denedi Altay. Evet, Rashica kapamadı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi yapma, hayır. Ferdi Muslera. Fernando Muslera. Leo Dubois Ferdi. Mertens. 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 Ha, çalım atsana çocuğum. Mertens. Çekti, attı. Allah belanı versin seni ya. Mertens çıkartacağım ya. Kimi alsam? Mertens'in yerine Yusuf Demir'i alayım.
Mertens'in yerine Yusuf Demir'i aldım. The Crespo. Mihazar. Rashica. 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 Ya bak. Kerem. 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 Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Burada top gitmiyor olmayınca gitmeyecek sandık. Ama Kerem aldı. Yapıştırdı, attı golünü. Ferdi. Diego Rossi. Atilla Szalai derken Yusuf, Yusuf Demir, Yusuf Demir. O da Kerem'e. Kerem Icardi'ye gelmedi. Icardi alırsın. Şimdi Sacha Boey, Sacha Boey. Icardi, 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 Mauro Icardi vuramadı. Icardi vuramıyor. Ferdi. Ya Abdülkerim mal gibi ne yapıyorsun ya? Sacha Boey. Icardi, Icardi. Şimdi Kerem. Rashica, Kerem Aktürkoğlu ve ilk yarının sonucu Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Gomis Gomis alacağım da Kerem'in yerine alamam ya. Dur şöyle yapalım. Kerem'i buraya koyarız. Gomis'i de buraya koyarız. Böyle gereksiz oluyor da. Buraya ee, Kazımcan forvet mi lan? Neyse buraya da Seferovic'i koyarız. Çok güzel. Takımı şöyle yaptım. bir, iki, üç, dörtlü forvet. Böyle işte bak.
Diego Rossi, Ferdi. Attila Szalai. Oyun çok kasıyor ya. Juan Mata. Juan Mata. Bakkal. Sacha Boey. Dribblingleri var. Kaptırtma onu, kaptırtma. Ananı amanı. Miha Zajc. Vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Beşiktaş son on altı turunda Ankara Gücü'ne penaltılarda dört üç yenildi. Ay geri, o, gerizekalılar, gerizekalı Ankara Gücü taraftarlarından biri gitmiş Cenk Tosun'a uçan tekme atmış. Ha, Mata. Mata. Altay. Ama oyun şimdi babanın Abdülkerim Bardakçı. Verdi Mata. Mata da. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Of. Bir gibi top. Uf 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 uf. Paşama bak. Al olmadı. Oğlum Beşiktaş nasıl Ankara gün Ankara Gücü'ne penaltılarda dört üç yeniliyor? Ben onu anlayamadım. Fenerbahçe'nin de bugün maçı var. Çaykur Rizespor'la Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı turunda. İnşallah Fener de elenir. Trabzon elenirse zaten Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu belli Galatasaray. Bafetimbi Gomis. Götüne kurban. Gomis. Ananı direkt. Neyse Gomis götüne kurban. Koca götlü Gomis'im ben. Ee, şimdi Gomis, Gomis ya. Ya bak. Ya bak şu oyun kasmazsa şu an altı tane atmıştım ben valla. Oyun kasmasaydı altı tane atmıştım.
Bir şey diyeceğim, oyunda e du di du diye bağırıyorlar. Burası Ali Sami Yen. Buradan çıkış yok Fener. Sergio Oliveira Gomis ya. Hayır. Nelson verdi. Gomis. O da oyna. Gerizek al Gomis. Neyse götüne kurban. Büyük götüne. Hop Oliveira. Facan. Ve Fenerbahçe'yi Fener'e ağlama yapıyoruz. Evet. Hemen bir maç daha yapalım. Çünkü maçta az gol oldu. Reklam çıktı. Reklam çıktı. İki dakika. Oyun niye kasıyor ya? Vallahi oyun kasıyor baksana. Oo, oyunun kasmasına bak Allah. Hocam ne oluyor? Üfleyelim belki iyileşir. Bir dakika arkadaşlar. Şey var da e, ezan okuyor da. Evet, Manchester United'a aldım kendimi. Rakibe de e, Manchester City'yi vereyim. Evet. Ya bak oyun bak. Oyun. Baba yüz gitme bak, yüz gitme. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Bruno Fernandes kim çıkardı? Bruno Fernandes. Evet, Bruno Fernandes. Eriksen de buraya. Anthony niye çıkıyor? Anthony gir oğlum. Jadon Sancho ne diyor forvette? Aa, aa Ronaldo. Aa. Ronaldo Al Nassr'a gitmedi mi?
Ya bir sus.
Arkadaşlar Ronaldo Al Nassr'a gitti ama bunlar hala Ronaldo'yu Manchester United'da gösteriyorlar ama neyse boş verin. Aha, Wan Bissaka, Wan Bissaka. Antony, Antony. Bakayım. Ruben Dias. Bernardo Silva. Hop, Ronaldo var ya. Ronaldo ekmek paramı kendini alsın. Hayır. Yapma. Haaland. Üzüldüm. Ya oğlum. Evet arkadaşlar, video bur- buraya kadardı. Şaka lan şaka, gül diye. C R yedi. C R yedi. Hu, hu, hu. Ananın. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Sadece Galatasaray Fenerbahçe maçı çekmeye çekecektim. Hadi bay bay.